Merhaba arkadaşlar. Bugün Gençlik Pınarı'ndan bir damla almanızı sağlayacak, growth hormonunuzu çok iyi verecek beş tane egzersiz anlatacağım size. Beşincisi ip atlamak. Bu gerçekten HIIT şekilde olursa, yani nabızlarınızı bayağı iyi arttırıp düşürürseniz bu çok iyi size uyarı sağlayacaktır hormonunuza. Dördüncüsü calisthenics veya artistik jimnastik. Ben bunları ikisini aynı kategoride alıyorum. Ama dört yedi tekrar olmasına dikkat edin bu tür direnç egzersizlerinde. dört yedi tekrar growth hormonu inanılmaz iyi etkiler ve iki beş dakika arası dinlenme. Üçüncüsü ağırlık kaldırma, aynı şekilde ama kompleks eklemler olursa bench press, leg press, leg press gibi bunlar daha etkili olur. İkincisi merdiven çıkma, aynı şekilde nabızları çok hızlı arttırıp düşüreceğiniz için merdiven çıkmada inanılmaz bir seçenektir e, <laughs> gençlik için, genç kalmak için. Birincisi de sona sakladım, sprint antrenmanlar. Bunlar tam dinlenme vereceğiniz, çok hızlı bir şekilde nabızı arttırıp düşüreceğiniz inanılmaz faydalı egzersizdir.